Şimdi bugünün önemli haberi enflasyon verileri. Enflasyon verileriyle başlayacağız. Bugün enflasyon verileri belli oldu. Nedir bu enflasyon verileri? TÜİK dedi ki Ekim ayının enflasyonu yüzde iki virgül elli beş. Beklentilerin biraz altında gerçekleşmiş. Süvari Çavuş teşekkür ederim. on kişiye hediye üyelik göndermiş. Kesene bereket. Eyvallah. Hoş geldiniz. Merhaba tekrardan. Üyelik gidenlere de hayırlı olsun bu arada. Güle güle kullanın. TÜİK'e göre yüzde iki virgül elli beş Ekim ayı enflasyonu. Yıllık olarak da yüzde otuz iki virgül seksen yedi. enag ise üç virgül yetmiş dört açıkladı. Yani bu da demek oluyor ki yüzde altmışlık bir yıllık enflasyon açıklamışlar. Ee, yüzde otuz iki, yüzde otuz üç çok ciddi bir enflasyon oranı. Hala onu söyleyeyim. Hani enflasyonla mücadele ediyoruz, belini büküyoruz, kırdık attık, enflasyonu tokatladık, paramparça ettik söylemleri var ya, işte o yüzde otuz üçlük enflasyon birçok ülkeyi arka arkaya koyuyorsun, topluyorsun, yüzde otuz üç etmiyor. Yani onu söyleyeyim. Yani bir ay doğru bir enflasyon açıkladılar dediği gibi Ayran Deresi'nin. Sonra tekrar eski haline döndüler. Şimdi burada aylık artışın ana sürükleyicileri incelendiğinde en yüksek artışın konutta olduğunu görüyoruz. yüzde altı virgül dokuzda. Zaten kira fiyatlarının yine yükselişinden anlamışsınızdır az buçuk. Sözde kiralık konutlar yapacaklardı da e, konut fiyatları düşürülecekti. Ev sahiplerine baskı yapılacaktı. İşte ev sahibi lobisiyle mücadele edilecekti vesaire. E, bunu yüzde dört virgül on dokuzda ulaştırma takip ediyor. yüzde üç virgül yetmiş bir ile lokanta ve oteller var bir sonraki sırada. Haberleşmede yüzde sıfır virgül kırk dört düşmüş aylık olarak, öyle diyorlar. Bilmeyeceğim, bilemeyeceğim. Şimdi bu Kasım ayına biz geldiğimizde ne belli oluyor? Yeniden değerleme oranı belli oluyor. Bu yeniden değerleme oranı ne? Vergi usul kanunu uyarınca her yıl o yılın Ekim ayında açıklanan on iki aylık yurt içi üretici fiyat endeksi demek. E, bu da bir sonraki yılın vergi, harç ve cezalarının ne kadar zamlanacağının göstergesi oluyor bu arada. yüzde yirmi üç virgül yirmi yedi bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren yüzde yirmi üç virgül yirmi yedilik bir artış gerçekleşecek. Ee, bu harçlarda, vergilerde ve cezalarda. Yani yirmi iki yirmi dört arası bir beklenti vardı. O tam ortasında gelmiş bu beklentinin ortasında. Şimdi nasıl olacak bu hesaplamalara göre onu da söyleyelim. on yıllık pasaport harcı olacak size on bir bin iki yüz yetmiş dört liradan on üç bin dokuz yüz lira. E mail kayıt ücreti kırk beş bin altı yüz liradan elli altı bin iki yüz otuz lira olacak. B sınıfı ehliyet harcı beş bin altı yüz yetmiş sekiz liradan yedi bin lira olacak. Kırmızı ışık ihlali iki bin yüz altmış yedi liradan iki bin altı yüz yetmiş bir lira olacak. Eğer bir değişiklik olmazsa tabii bunlar. Ee, Cumhurbaşkanı'nın da yetkisi var. Yukarı doğru istediği kadar çıkarıp istediği kadar indirebiliyor. İki kat mı ne hatta onun sınırı. Günlük vergi muafiyet yemek ücreti iki yüz kırk liradan iki yüz doksan beş liraya çıkarılmış. Yurt dışı çıkış harcı da bin liradan bin iki yüz otuz iki liraya çıkarılmış. Dünyanın en kötü harcaması, en gereksiz, en yani en aşağı seviye harcama olabilir yurt dışı çıkış harcı. Gerçekten yani birçok şekillerde dolandırıldığımı hissettim. Birçok şekillerde e, güdüldüğümü hissettim de şu yurt dışı çıkış harcı kadar büyük bir dolandırıcılık yok muhtemelen yani. üç yüz, aynı zamanda on yıllık pasaportunu üç yüz yirmi dolara alıyorsun bu arada. Onu da söyleyeyim. Neyse. Velhasıl kelam Tabii bunların beraberinde Ekim ayının enflasyonun açıklanmasıyla beraber kira konut zamları da belli oldu. Ne kadar artış olacağı. on iki aylık bir kontratınız var. Bu ay yenilenecek. Eğer bu ay anlaşma yaparsanız zammınız yüzde otuz yedi virgül on beş. Onu da söyleyeyim. Ee, o da güzel bir zam maşallah maşallah. Peki bu ana harcama gruplarına göre aylık değişim oranları en fazla nerede var? E, giyim ve ayakkabıda yüzde on iki virgül kırk ikilik bir artış olmuş. Gıda ve alkolsüz içeceklerde yüzde üç virgül dört bir artış olmuş. Alkollü içecekler ve tütünde iki buçuk, konutta da iki virgül altmış altılık bir artış olmuş bu arada. Onu da söyleyelim. TÜFE'nin ana harcama gruplarına göre böyle bir artış var. Peki temel başlıklara göre yıllık değişim oranları nasıl? Ekim iki bin yirmi beşe göre okul öncesi eğitim ve ilköğretimde yüzde yetmiş birlik bir artış olmuş süreç boyunca. Toz kakao yüzde altmış buçuk artmış. Orta öğretim yüzde yetmiş, şey, yetmiş buçuk toz kakao. Orta öğretim de yüzde yetmiş buçuk. Şans oyunlarında yüzde yetmiş buçuk bir artış var. Gerçek kiralar yüzde altmış altı virgül yirmi sekiz artmış. Ee, üniversite eğitimi yüzde altmış beş artmış. Deniz yolu ve yurt içi su yolu taşımacılığı yüzde altmış üç artmış. Taze balık yüzde altmış artmış. Kahvaltılık tahıl ürünleri yüzde elli dokuz artmış. Ee, taze meyveler yüzde elli yedi, su şebeke suları yüzde elli yedi artmış. Kahve yüzde elli beş buçuk artmış. Taksiler yüzde elli beş artmış. Yumurta yüzde elli üç, çikolata yüzde elli dört, erkekler için kuaför hizmetleri yüzde elli bir, ayakta tedavi ücretleri yüzde elli bir, giyim eşyalarının te- temizlenmesi ve tadilatı yüzde elli, kadınlar için kuaförlük hizmetleri yüzde kırk dokuz, fırın ocak ve fırınlı ocak fiyatları yüzde kırk sekiz, margarin yüzde kırk sekiz, reçeller yüzde kırk yedi, otobüs ile şehir yolcu taşımacılığı da yüzde kırk yedi artmış bu arada. Yayına bir beğeninizi rica ediyoruz. Beğeni paylaşırsanız diğer dostlar da gelsin. Bir de abone olursanız ücretsiz olandan. Şimdiden teşekkür ederim. Galvo yüz on lira yollamış. Kesene bereket. Yayını beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Yayından sonra da yorum atmayı unutmayalım demiş. Teşekkür ederim. Şimdi enflasyon rakamlarına baktığımızda, enflasyon verilerine diyelim baktığımızda ENAG'a göre yüzde altmış, Şenol Babuşçu bunu tablolaştırmış bu arada. İTO'ya göre yüzde kırk virgül seksen dört, TÜİK'e göre de yüzde otuz iki virgül seksen yedilik bir artış görüyoruz bu arada. Onu da söyleyelim. Peki dört aylık enflasyon verisi nasıl? Temmuz'da yüzde iki virgül sıfır altı bir artış oldu. Ağustos'ta iki virgül sıfır dört bir artış oldu. Eylül'de üç virgül yirmi üç bir artış oldu. Ekim'de de iki virgül elli beşlik bir artış olduğunu görüyoruz. dört aylık kümülatif enflasyon yüzde on virgül yirmi dört çıkıyor böylece. dört aylık enflasyon farkı da yüzde beş. Bu arada bakıyorum başka söylemediğimiz bir şey var mı bununla alakalı? Kirayı söyledik. Me- emekli ve memur zammına geçeceğiz buradan. Onlar da e, iki bin yirmi altı yılı Ocak ayında alacakları zammı şimdiden hesaplamaya başladılar. Bu söylediğim şekilde yüzde on virgül yirmi beş üzerinden e, bir enflasyon farkı görüyoruz. Temmuz'da altı aylık enflasyon oranı olan yüzde on altı virgül altmış yedilik bir zam almışlardı. Bundan kimler etkileniyor? Emekliler, memurlar ve memur emeklileri etkileniyor. Onların da yavaş yavaş alacağı zam belli olmaya başladı. yüzde on virgül yirmi beşlik bir dört aylık dönemde enflasyon farkı alacağı görüyoruz. E, muhtemelen bu da yüzde on dört on beş civarında bir oran olacaktır gibi görülüyor bu arada.
Onu da söyleyelim diyorum ve bu enflasyon konusunu böylece bitirmiş olduk. Geçmiş olsun herkese. Geçirenler de sağ olsun. Allah razı olsun. Fazla bile mi? <laughs> Bunu bir de emeklilere söylemek ister misin yakışıklı falan diyormuş şimdi. Memurlara söylemek ister. Yani memurlar, ben toplu şekilde iş bırakma, grev öyle kitlesel olarak görmedim. Demek ki hallerinden memnunlar mı yani bilmiyorum. Bence değiller ama öyle de bir tavırları var açıkçası. Ya da emekliler. Belki bir gün A K P dışında çıkarabildikleri her seste olduğu gibi bunda da A K P'de bir ses çıkarabildiklerini görürüz herhalde. Yani ben görmedim şu ana kadar. Gördünüz mü? Bakalım.